I told the Prime Minister how grateful I was that he was a, is a strong supporter of the broader uh, Middle Eastern initiative.
Ee, Sayın Başbakan'a e, geniş Orta Doğu girişimini desteklediği için teşekkür ettim.
Uh, Turkey's democracy is an important uh, example uh, for the people in the broader Middle East, and I want to thank you for your leadership.
Hem liderliğinize teşekkür ediyorum hem de Türkiye'nin e, demokrasi alanında e, gösterdiği örnek e, oluşunun e, geniş Orta Doğu için ne kadar önemli olduğunu takdir ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkan'la yapmış olduğumuz bu görüşmede Türkiye-Amerika arasındaki bu siyasi birlikteliğin geleceğe yansımasını ve bugüne kadar olan süreci değerlendirme fırsatını bulduk. Bölgesel dinamikler açısından özellikle geniş Büyük Orta Doğu projesinin üzerinde durma fırsatını bulduk. Kıbrıs sorununu değerlendirme imkanımız oldu. Irak, Afganistan, İsrail, Filistin, tüm bunları geniş manada bir değerlendirme imkanımız oldu. Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasındaki bu dayanışmanın geleceğe yine aynen özgüven içerisinde yürümesi konusunu yine değerlendirdik. Türkiye'nin son dönemlerde güven ve istikrar ülkesi olarak yatırımlar konusunda Amerikan yatırımlarına açık olduğunu kendilerine de ifade ettim. Zat-ı alilerinin de buna olumlu bakışı bizleri ayrıca memnun etmiştir. Ve bu stratejik birlikteliğimiz geleceğe doğru yine aynı güvenle yürüyeceğini birlikte teyit etmiş olduk. Bundan dolayı da mutluyuz. Thank you very much.